Hadi Maraş, Antep, Urfa, Niğde kalkıyor. Nereye abi?
Niğde.
Gel abi, 5 dakikaya kalkıyor. Abime Niğde'ye bir bilet kes. Bir kimlik alabilir miyim?
Lan vezneye de mi sen bakıyorsun?
Evet efendim.
Ulan gömleği ne ara giydin sen?
Boş ver emmi orasını, kimliğini ver. Buyurun, peron 37.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, alayım valizinizi.
Lan Kostuk yine mi sen?
Evet, muavin de benim. Maaş fişiniz.
Kaptan tahminen ne zaman kalkıyoruz?
Daha 10 dakika var.
Lan kaptan da mı sensin?
Evet abi, firma olarak küçülmeye gittik.
Yedek şoför kim peki?
Benim abi, benim. Emmi, bilet kontrol.
Ulan sen bilet kontrolü yapıyorsun, arabayı kim sürüyor?
Vitesi 6'ya aldım, düz yol zaten.
Lan herkes biletini çabuk versin, kaza yapacağız yoksa.
Tavuk döner, ızgara, lahmacun. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
La bu niye kaçıyor?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
La bu bizi kapıda karşılayan adam değil mi?
He, o vallahi.
Neyse. Bize iki kebap.
Tabii ki efendim. Ustam iki kebap. Hemen atıyorum.
La ne oluyor burada?
Anlamadım ki Danyal dayı.
Şu servis tabaklarını yıkayın çabuk. Tamam usta. Hemen yıkıyorum. Salonun kebaplarını alın arkadaşlar. Çektim usta. Alo.
İnşaatta 3 tane kebap.
Tamam abi, hemen yolluyorum. Usta, 3 kebap paket olacak. Hemen atıyorum. Buyurun efendim, kebaplarınız. Afiyet olsun.
Ne bu?
Kebap efendim.
Onu demiyorum baba kurban. Niye her şeyi sen yapıyorsun?
Efendim biz burada 6 kişi çalışıyorduk. Asgari ücret 17 bin olunca doğal olarak patron 3 kişi işten çıkardı.
E diğer ikisi nerede?
Maalesef onları da iş durgun diye çıkarmak zorunda kaldı.
Peki o kim?
O da benim efendim. Dükkan kalabalık görünsün diye müşteri gibi oturuyorum. Paket çıktı. Aldım ustam. Adres neresi abi? Burada. Tamam abi, hemen gidiyorum.
Merhaba, Mehmet Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Lan yine mi sen?
Ne oldu beyefendi?
O kapıdaki güvenlikle yerleri temizleyen adam sen değil miydin?
Çüş, üstüme iyilik sağlık, ne adamı?
Allah Allah, Mehmet Bey'in odası nerede?
Şurada odası sizi bekliyor.
Koskoca şirkette işleri bir kişi yapıyor.
Harbiden niye bir kişi yapıyor?
Ay neden olacak şekerim? İşçi maaşları sigorta ile 20 bini geçti. İşverenler artık İsviçre çakısı gibi her işe koşturabilecekleri eleman bulma peşinde.
İşe girdim diyelim, ben hangi işleri yapacağım?
Güvenlik, hademe, sekreter sen olursun.
Çaycı, insan kaynakları müdür yardımcısı da ben olurum.
Ne yapalım? Mecbur olacağız.